Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Hafta sonları videolarıma ICRYPEX, Türkiye'nin önde gelen kripto varlık alım-satım platformu sponsor oluyor. Ve sponsorumuzun aynı zamanda güncel gelişmeleri takip etmeniz için sosyal medya hesapları bulunuyor. Aşağıda açıklamalarda onların sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz. Her sabah YouTube kanallarından canlı yayın gerçekleştiriyorlar ve bir gelişme olduğu zaman Telegram ve Twitter kanallarından yayın yapıyorlar. Sosyal medya hesaplarını takip etmek ve iCrypex'e üye olmak için aşağıdaki açıklamalardaki linke bakabilirsiniz. Evet, bugün başka duyurumuz yok. Yani söyleyecek şeyler var ama bugün şu anda onlar gerekli değil. Bugün biraz jeopolitikadan, içinde bulunduğumuz durumdan bahsederek başlamak istiyorum. Yani hep böyle işte altın çıkacak mı, nereye kadar düşer çıkacak diye aldık, bilmem ne oldu falan. Bunları her zaman konuşuruz ama şunun anlaşılması gerekiyor. Geçen gün bir şey söyledim size ve bu İsrail'e Hellfire füzelerinin satışını anlattım size. Geçenlerde Trump'ın ve Trump'ın böyle bir tüccar olduğunu ve sürekli işte bir şeyler yapacağını söylediği, tehdit ettiğini ama bunun hepsinin sonunda bir şeyler satıp bir şeyler elde etmek istediğinden bahsetmiştim ve olaylara da bu gözle bakılması gerektiğini söylemiştim ki işte mesela ben gümrükleri arttıracağım diyor. Fakat gümrüklerden ondan sonra diyor şimdi değil, işte bakalım falan, işte gerekirse arttıracağız diyor, işte sonra arttıracağız diyor, ay başında olacak diyor falan. Hep böyle bir ne diyelim pazarlık halinde aslında. Ve bugün Bloomberg'de ilginç şeyler vardı. Bu hafta böyle baktım şeylere, yazılanlara falan yabancı basında en ilginçler bence Bloomberg'de burada. Yani hakikaten Bloomberg güzel bu aralar. Şöyle işte Bloomberg Ukrayna'da diyor, Trump Ukrayna'da barış peşinde ama diğer her yerde de ticaret savaşları peşinde diyor. Burada ama ilginç bir şey söylenmiş. Ben bunu beğendim. Şurada bakın Atlantic Council şurada evet. Atlantic Council Geoeconomic Center'ın başkanı Josh Lipsky. Bu ilgimi çekti benim. Diyor ki To him everything is a potential deal and everything is a negotiation. Yani Trump için her şey bir iş konusu. Burada bir kazanç var mı? Ve her şey müzakereye bağlı diyor. Yani Trump bu işten nasıl karlı çıkarım diye bakıyor. Yani olaylara bizim de böyle bakmamız lazım. Yani biz de çünkü şu şekilde bakıyoruz. Belki işte Amerika'nın çıkarları şöyle böyle işte bir yola girildi falan. Hayır, yani adam biraz böyle tehdit dilini kullanıyor. Yapacağım diyor, yapmıyor, geri çekiliyor. Hatta dün Market Watch'ta çok değişik ifadeler kullanılmıştı. Yani şey demişler, yani başlık bir de çok da yani ilgimi çekti çünkü başkan için de böyle bayağı hakaret anlamına gelebilecek şeyler söyleniyor orada. Orada diyordu ki Trump'ın bu tehditlerinin ısırmadan daha ziyade havlama olduğunu düşünen piyasa borsayı yükseltmeye devam ediyor gibi şeyler yazılmıştı. Böyle aslında yani olaya tamamen bir iş olarak baktığını düşünmek lazım. Şimdi bir diğer mevzu da şu, diyor ki bakın Ukrayna'nın nadir metallerinin, rare earth minerals dedikleri nadir metallerinin %50'sine sahip olmak istiyor diyor Amerika ve işte sizi koruyacağız koruma karşılığında. Bakın böyle bir şey var ve Ukrayna'da bunu kabullenmek durumunda, yani niyetinde olduğunu da gösteriyor. Bunu söyledim. İşte bu Kiev'deki, evet. Ha burada bu da şey, yani Zelenski de diyor ki ben toprak veren başkan olmak istemiyorum. İşte şurada, burada onu anlatmış Münih'teki şeyde. Yani burada bir taraftan diyor ki bak biz Putin bir takım toprakları ele geçirdi. Onları senin geri alma ihtimalin yok. Barış anlaşması yapılacak. Sen bunlara evet diyeceksin diyor. Trump bir taraftan Putin'le de görüşüyor ama diğer taraftan da dönüp diyor ki Zelenski'ye ama sendeki nadir metallerden bize pay verirsen seni koruruz diyor. Yani buradan böyle bugün barış çıktı, şöyle bir paylaşım oldu falan gibi bir şey beklememek lazım. Trump buradan bir şeyler almak niyetinde. Yani biz buraya bir sürü para verdik, milyarlarca dolar verdik, bir şeyler alalım derdinde. Yoksa orada savaş olmuş olmamış o kadar da umurunda değil. Putin'e de diyor ki bir taraftan bak ben bu adamları savunurum.
Senin de işini zorlaştırırım. Sen de bir noktada benimle anlaş diyor böyle. Yani olaya bir tüccar gibi yaklaştığını artık görüyorlar değil mi? Ben söyledim yani size bir hafta evvel, işte şimdi böyle bir artık jeopolitika <laughs> uzmanları falan da aynı şeyleri söylemeye başladılar. Yani çünkü çok fazla şey propagandası var. İşte bu adam deliydi. İşte manyakça işler yapıyordu. İşte Scott Bessent şöyle abuk subuk konuşuyordu falan deniyordu. Ben sürekli olarak size Scott Bessent diyorum. Çünkü Scott Bessent'ın geçmişine bir baksanız, yani bu piyasaların kurdunun kurdu adam. Yani o Soroslarla da çalışmış, neler görmüş, geçirmiş adam. Yani ondan daha iyi bilecek adam da çok azdır bu piyasada. Ve de Scott Bessent'ın 3 oku vardı biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de neydi? Petrol üretiminin arttırılması. O da Market Watch'ta var haber. Drill baby drill <laughs> dedikleri. Yani her türlü petrol çıkartmak için izinleri verecek şeklinde Başkan Trump ve bu petrol arzını arttırarak da petrol fiyatını düşük tutacak tabii ki. Yani baskılayacak. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde aslında ortada bir plan var. Plan çalışıyor. Yani Ukrayna'da bir barış olacak ama yani ne tam Putin'in istediği gibi bir şey olacak, ne Avrupa'nın Zelenski'nin istediği gibi bir şey olacak. Ama Trump'ın istediği gibi bir şey olacak. Çünkü o keseri kendine yontacak. Yine bir şeyler elde etmek derdinde. Hem oradan bir şeyler kazanacak, hem de oraya giden paraların masrafları kesecek, bitirecek. Öyle görünüyor. Bu işten de karlı çıkacak. Yani bu şekilde bakmak lazım. Yani hemen bir anlaşmaya varılmasını ben beklemem. Çünkü birkaç tarafla böyle anlaşma yapılması gerekiyor. Ama sonunda yani önünde sonunda anlaşacak ve bu işi bitirecek ve bütçe açığını azaltacak. Ve bütçe açığını azaltması demek de ne olacak? Amerikan 10 yıllıkların azalması demek olacak ki Scott Bessent özellikle Amerikan 10 yıllıklar üzerinde durmuştur hatırlayacak olursanız. Amerikan 10 yıllıklarda şöyle bir yükselen trend çizgimiz vardı. Günlükte de hareketli ortalamamız vardı. Hareketli ortalamaya kadar bir yükseliş oldu ve oradan da geri geldi. Yani düşüş trendini, düşüş buradan teyit aldı diyebiliriz. Şu 4.48 bölgesinde de bir 4.48, 4.40 bu bölgede de bir destek var teknik olarak. Buralara gelince belki biraz daha böyle şeylere satış geliyor, tahvillere. O yüzden tahvillere satış gelince faiz artıyor. Sonra işte biraz artınca da bu sefer deniyor ki buralardan da alınır. Amerikan tahvili alınır. Bir daha bu faizleri bulamayız deniyor. Bizimkiler de alıyorlar Amerikan tahvillerini. İyi bir şey. Biz de önerdik zamanında TLT falan diye. Bu seviyeler iyi dedik. İyi yani bizimkilerin de bunları görüyor olması, dinliyor olması iyi şeyler bunlar. Bunlar tabii ki burada da şunu altını çizelim. Her gün birebir korelasyon aranmamalı. Ama korelasyon vardır. Yani jeopolitik gelişmeler nedeniyle korelasyon bozulabilir, edilebilir ama Amerikan 10 yıllıklarda biz düşüş bekliyorsak bu değerli metallere pozitif yansıması olacak. Ama değerli metallere negatif yansıyan başka şeyler olduğu zaman onlar daha ağır basarsa bu Amerikan 10 yıllıklardaki pozitiflik bir yere kadar. Yani bu Amerikan 10 yıllıkların düşmesinin getirdiği artı bir yere kadar ve o bakımdan Cuma günü çok karışık bir gün oldu. Cuma günü oldu ve üstüne üstlük ben cumartesi günleri de işte bu videoları yaptığım için, çalıştığım için kendime tatil veriyorum Cuma günü öğleden sonra. Çünkü sabahtan zaten gene videomu yapıyorum. Gene işte o İngilizce Instagram hesabım için bir çalışmalar yapıyorum. Onunla ilgili olarak o tarafta işte yeni başladım. Duymadıysanız işte Tunç Şatıroğlu diye İngilizce Instagram hesabım var. Onun için de çalışmalar yapıyorum ama öğlen artık olduktan sonra artık bırakıyorum yani. Piyasaya da pek bakmıyorum. Sabah bakarım cumartesi günü. Gece yatarken şöyle bir göz ucuyla bakarım bazen. Bazen onu da bakmam. Çünkü cumartesi çalışıyorum, bu işleri yapıyorum. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'nde de bir sunumum var. Benim o yüzden tatil günüm pazar günü ve cuma öğleden sonra işte bir de cumartesi akşamüstü falan gibi oluyor. Ve karışık bir gün oldu cumartesi günü. Şimdi şöyle bakacak olursak mesela altında şöyle tekrardan şu Nadaraya Watson'a doğru bir şey var. Bir geri çekilme var. Belki işte bu Ukrayna'da acaba bir şey olur mu? Bir ne derler, bir barış anlaşması olur mu falan gibi belki düşünülüyor. Şöyle bir kanal içerisinde hareket oluşumu var.
Ortasına kadar gelmiş. Yani bir günlük bir düşüş var. Olabilir böyle şeyler. 4 saatlikten baktığımızda bakın şöyle şu Nadaraya Watts'ın aşağısına kadar 2850'lere kadar da gelebilir belki. Gerçi burada pozitif uyumsuzluk da oluşmuş. Şöyle bayağı pozitif uyumsuzluk da oluşmuş. Yani piyasanın bunu bir yani bu hafta sonu bir acaba barış anlaşması çıkar mı diye belki hem de kar realizasyonu için bir satış fırsatı olarak gördüğünü düşünüyorum. Bir kar alma olarak kullandığını düşünüyorum. Ama altındaki görünümün bozulduğunu düşünmüyorum şu anda. Daha aşağı seviyeler olur, kanal kırılır falan. O zaman görüşümüzü değiştiririz ama şu anda böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum altında. Piyasanın da bunu bir alım fırsatı olarak değerlendireceğini düşünüyorum. Şu şekilde hedefimizde 3000 dolar olarak sürüyor. Yani böyle şak diye buradan belki gitmeyecek ama şu şekilde belki gidecek, değil mi? Yani önümüzdeki ay veya biraz daha sonra 3000 dolara ons, 3000 dolar ons hedefimize gidecektir diye düşünüyorum altın. Ondan sonra ne yapacağız? Hep bu soruluyor. Peki altın 3000 dolar olunca biz ne yapacağız? O zaman 3000 dolara çok yaklaştığımızda bir kere ne yapacağımızı söyleyelim. Mesela 3000 dolara çok yaklaştığımızda şöyle artık 2966 falan gibi bir şeyler olacak. Yani %2 kalınca artık almayın diyeceğiz. Çünkü hedefe az bir şey kalmış. Vaktinde alacaktınız diyeceğiz. Değil mi? Sonra bakacağız. Hedefimiz geçti. Üzerinde bir iki gün kalıyor muyuz? Bir bakacağız. 2 gün sonra yön ne durumda? Ona tekrar değerlendireceğiz. Ondan sonra bir karar vereceğiz. Yani bugünden oraya gelince satalım mı? Oraya gelince tutalım mı? Bilmem ne yapalım mı? Satarsak ne yapalım mı? Hiçbir anlamı yok bunları konuşmanın. Oraya geldiğimiz zaman bakacağız. Yani biz kahin değiliz ki. Ne zaman gelecek? Oradan çıkınca başka ne şey çıkacak? Duruma göre değerlendirme yapacağız. Konjonktürde bir değişiklik var mı? Konjonktürde bir değişiklik yok ama altın çok mu hızlı geldi? Çok mu yükseldi? Ondan sonra benim zaten projeksiyonlarım var. Paylaşırım sizinle.
Paylaşırım yani bundan sonraki hedefimiz ne oldu falan diye ama öncesinden söylersek arkasında hala aynı fikirde misiniz? Birazcık düşer çünkü ama işte şöyle dendi, hala aynı fikirde misiniz? Yani insanı da böyle bunaltmak için sıraya giriyorlar. O da kötü oluyor. Gümüş çok güzel başladı. 32,5'u da geçti. 32,5'u geçince de hızlı gitti. Fakat altında bu satışlar gelince gümüşte de benzer şekilde satışlar geldi. Şöyle tekrar 32,5'un altına düşmüş olduk. Bunun da ben bir alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünüyorum piyasa tarafından. Şu demin altın için söylediklerimin hepsi burada tekrar geçerli. Altın gümüş rasyosunda da işte şu bölgede şöyle şu Ichimoku 88, burası bir destek olarak çalışmış. Burada bakın Ichimoku henüz kırılmadı. Şöyle 87'den sonra kırılıyor ki ben kırılacağını düşünüyorum. Yani gümüşün daha yüksek potansiyeli olduğunu halen daha düşünüyorum. Bunları da söyledik. Şimdi o zaman başka haberlerde paylaşacağım şeyler var mı? Vardı haberlerde ama çok da önemli şeyler değil belki. İşte Barron's'da şey anlatılmış. Yani kardeşim pahalı mı S&P 500? Pahalı. Halen de çıkıyor mu? Çıkıyor. Nasıl çıkmaya devam eder? İşte devam eder. Yani diye burada bundan bahsedilmiş gene devam eder diye. O yüzden biz de Amerikan borsasını beğenmeye devam ediyoruz. Tabii ki biraz düşüş oldu Dow Jones'ta. Önemli bir mevzu değil. S&P günü yatay tamamladı. Şöyle kritik direncin üzerinde. O da önemli bir mevzu değil. Nasdaq'ta günü yükselişle tamamladı. Şöyle bir önceki all time high seviyesinin kapanış olarak bakacak olursak kapanış seviyesine çok yakın bir yerde, all time high kapanışın çok yakın bir yerde oldu. Gün içi olarak tabii zirvelerin gün içi zirvelerin azıcık altındadır. Önemli bir mevzu değil. Yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Nasdaq'ın da S&P 500'ün de devam etmesini bekliyoruz. Çünkü daha hikaye bitmedi. Hikaye ne? Daha kurumlar vergisi indirilmedi.
Şirketlere öyle bir avantaj sağlanmadı. Ama Amerikan 10 yıllıkların gevşemesi devam ediyor. Bu Ukrayna işini de bitirirlerse çok büyük bir bütçeden harcama kalemi de çıkmış olacak. Bir taraftan Elon Musk da bastırıyor harcama kalemlerini azaltmak için. Yani çok ciddi tasarruf tedbiri uyguluyorlar. Yani dünyada böyle bir tasarruf tedbiri uygulayan iki tane ülke var. Biri Arjantin, biri Amerika Birleşik Devletleri şu anda. Arjantin tabii daha zor işi. Bu bakanlığı kapattık diyor adam. Bir sürü insan işsiz kalıyor vesaire. Ve yani o adamlar da aldıkları parayla Arjantin ekonomisine bir fayda sağlıyorlar. Ama Amerika'da daha kolay. Yurt dışına giden paralar, dağıtılan paraları falan kesiyor adamlar. O zaman o para Amerika'da <laughs> kalmış oluyor. Öyle de bir Milei gibi, Milei'nin yaptığı gibi de bir yani zararı, büyük bir zararı olmuyor. Yani minimalde götürmeye çalışıyorlar şimdilik. Bunların etkisini göreceğiz Amerikan borsasında. Ve bu yapay zeka konusu da çok önemli. Yani bu artık hayatımızın bir parçası. Nasıl internetsiz bir yaşam düşünemiyorsak, yani internetsiz bir yaşam nasıl olur? İşte gidersin bir yerlerde emekli olursun, tatil gibi yaşarsın, takılırsın, edersin ama bir ekonomi yürüyemez. Artık o eski usul telefonla aradın, bir işler yaptın falan, bunlar bitti yani. Yani bu internet bizim ekonomimizin, dünya ekonomisinin bir ayrılmaz parçası. Eskiden öyle yazılırdı. SPK bilançolarının dipnotlarında. İşte bu dipnotlar bu mali tabloların mütemmim cüzüdür diye. Türkçesi <laughs> nedir? O zamanlar bilinmezdi. Arapçası söylenirdi. Türkçesi sonradan öğrenildi. Ayrılmaz bütünüdür demek. İşte bu internet de böyle bir şey. Artık yapay zeka da böyle olacak. Herkes bunu bir şekilde kullanacak ya da herkesin hayatına bir şekilde dokunacak bu. O yüzden Artunç'la yaptığımız programlarda da söylüyorum. Gençler özellikle bunları kullanmayı öğrensinler. Çünkü önünüzde uzun bir ömür var. Yani yaşam süresi uzayacak bir taraftan da. O konuda çok ciddi araştırmalar var. Ve siz de bunlarla birlikte uzun bir ömür süreceksiniz. Şimdiden bu prompt nedir? Nasıl bir faydası vardır? Yani bunları öğrenmek lazım hakikaten. Ben bak Bunda neymiş demiyorum. Ben öğreniyorum. Yani çünkü insan öğrendiği sürece gelişebiliyor. Rahmetli Erdoğan Alkin hocamın 1999'da USA Net e-posta adresi vardı. Kendisi işte gitmiş bir şekilde bulmuş, bir kendisine e-posta adresi almış ve işte şirketinkini değil onu kullanıyordu, USA Net. Önemli bir şeydi yani o devirde bir insanın, o yaşta birisinin gidip kendine e-posta alması, o öğrenmişti. Ama bir de Profesör Doktor Zafer Başak vardı. Ona da böyle bir İngilizce metin yazmış arkadaşımız. Bir rapor yazılıyor. Profesör Zafer Hoca kontrol etsin demişler. Ona göndermişlerdi. Word olarak istemişti. O da o Word'ün o üzerinde işte değişiklik yapma özelliklerini kullanarak bir değerlendirme yapmıştı. Başında işte diyor, işte yanlışları düzelttiklerim işte kırmızıyla işaretledim. Daha iyi ifade edilebilecek şeyleri yeşille yazdım. İşte anlamadığım yerde şöyle mi demek istiyorsun diye işte bilmem ne maviyle sordum falan diye. Ve o Word'ün bütün o özelliklerini kullanarak müthiş bir şey yapmıştı. Yani bu insanlar o zaman bizim babamız yaşında insanlardı ve çok da güzel interneti falan kullanmayı, bu şeyleri kullanmayı öğrenmişlerdi. 1999'da, bakın bundan 26 sene evvel. O yüzden şimdi biz de bugün o zamanın gençleri olarak bu promptları öğreneceğiz. Siz gençler bizden daha iyi bileceksiniz. Başka çareniz yok çünkü. Evet, bu kadar da şey anlattık. Yani Nasdaq'ı beğeniyoruz. Gelecek o tarafta, uzun lafın kısası. Bitcoin beğenmiyoruz. Yatay hareket devam ediyor. Alım önermiyoruz. Ether alım önerebiliriz. Bayağı bir düştü demiştik. Beğenmiyoruz. Ether şöyle alım önermiyoruz. Halen daha kötü. Ripple burayı geçerse alım önerebileceğimizi söylemiştik. Geçti. Ben de alım önerdim zaten. Abonelere önerdim tabii. Cuma sabahı yaptığım şey oydu. Ve 3.24 bir sonraki hedefimiz, yani eski hedefimiz devam ediyor. Ripple beğeniyoruz. O tarafta bir değişiklik yok. Türkiye iyi değil. Türkiye'nin borsası da iyi değil. Çok fazla Konuşmaya gerek yok diyor arkadaşlar. Doğrudur. İyi değil. Yurt dışındaki imajımız da iyi değil. İyi olan bir şey varsa işte banka hisseleri biraz daha iyi, biraz daha iyi ama onlar da öyle çok iyi değil. Biraz daha iyi sanayiye göre. Sanayi, hizmet bunlar falan gayet kötüdür. Yapacak bir şey yok. Burası Türkiye. Yok öyle demişler ya. Öyle yani bir şundan alayım mı, bundan alayım mı, işte şu cazip hisselerden şöyle oldu, böyle oldu diyorsunuz. Yani iyi değilse bir piyasa ne yapacaksınız ki? Yani bir piyasanın iyi olması lazım ki diğer hisseler de gitsin. Ama piyasanın iyi olması için sebep ne? Erken faiz indirimlerinin devamı. Erken faiz indirimlerinin devam ederse de görünüm zaten bence negatife çekilecek yani. Negatif olduğu zaman buraya para gelir mi? Gelmez. Bizim paramızdan çıkarmaya çıkar. Şu anda 272 dolardayız. Bizim paramızdan çıkar. Nereye kadar çıkar? İşte 300 dolara, 310 dolara falan çıkar. Alacağınız işte şey risk burada bu. Yani bu şeye çıksın diye bekleyeceksiniz. O sırada işte millet altında, gümüşte, yok bilmem Amerikan borsasında bir yere kadar daha faizde falan kazanmaya devam edecek. Öyle iyi zamanlar değil bunlar. Yapacak bir şey yok. Ve işte bugünlük de bu kadar.
Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX sundu.